Evet, bir sincap yavrusu evimizin altına gelip yavrulamış üç tane. Biz de aldık, süt ile besledik, büyüttük. Şu anda meyve yiyecek duruma geldiler. Biraz daha büyüyünce bunları alıp ormana bırakacağız. Evet, sincap yavrularıyla bir video çekimi. Şu anda yavrularımız kayısı, kiraz ve elma yiyorlar. on sekiz Haziran iki bin yirmi bir Cuma günü Sivas Suşehri Kaleköy'ü Menekşeli Mahallesi'nde. Evet, yavruları besleyen, sütle besleyen, büyüten Yusuf kardeşimiz ve Ayhan Demir'e teşekkür ediyorum. Yavrular büyüdükten sonra özgürlüklerine kavuşacaklar. Ormana gönderilecek. Maşallah, şu sevimliliklerine bak.
Onlara sebep aldım kız.
Evet.
Kayısı. Çoktan beri de yoktu.
Gel koynuma gir gel.
Bak nasıl yiyorlar bu?
Hı. Heh, gir.
Elma da aldım Ali'den.
Gir yat. Heh.
Bir, iki kilo hep bunlar yedi.
Evet, yavrularımız büyüyünce inşallah ormana bırakacağız. Özgürlüklerine kavuşacaklar. Şu anda kendileri yemeye başladılar. İlk başta sütle besledik kendilerini. Şu anda kayısı, elma ve kiraz yiyebiliyorlar. Evet.
Oh oh oh, oh yedi görüyor musun içini boşalttı.
Maşallah, sübhanallah. Hı.
Şimdi bu yattı mı daha sabah duyurlar. Daha sesler. Akşam yattı.